Merhaba arkadaşlar. Basic Job YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda daha önce e, eldiven yapımını paylaşmıştım sizlerle. Bu eldivenin beresini yapacağız. Bere, eldiven takım olacak. Bir önceki eldivene göre biraz daha farklılıklar yaptım bu eldivende. E, bunu da sizlerle paylaşacağım. Önce e, beremize başlayacağız. İplerimden bahsedeyim. İplerim Alize Süperlana Klasik. E, yüzde yirmi beş yünlü bir iptir. Ören Bayan Favori Batik. Hatta ürün kodlarını da, renk kodlarını da söyleyeyim ben size. Ee, Süperlana Klasik'in kodu beş yüz doksan dokuz. Ören Bayan Favori Batik'in kodu dokuz yüz beş. <clears throat> Ana renk olarak bu ipimizi kullanacağız. Önce şu alt bant yapacağız e, beremiz için. Aynı eldivende kullandığımız tekniği yapacağız. Bantı üç milim tığla öreceğim. Üst kısmını üç yirmi beş tığımla devam edeceğim. Beremize başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Kanalıma böylelikle destek olup bildirim butonunu da açarak diğer videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi bir ilmeğimizi aldık, kilitledik. on dört tane zincir çekeceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Diğer eldivenimizde de zaten <clears throat> aynını yapmıştık. Şimdi aynı işlemi tekrar ediyoruz bunda da. Geri dönüp hemen ilk zincirimizin tek telinden alıp bir sık iğne yapıyoruz. Devam eden zincirimizin bakın şöyle tek telinden, şu üçgenlerin tek telinden alarak bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz.
Evet. Son sık iğnemizi de yaptık. Bir zincirle geri dönüyoruz. Hemen bakın şuraya dibindeki zincirin yine tek telini alıp sık iğne yaptık. Bütün bant boyunca bakın buradan bant boyunca yapacağımız işlem bu şekilde devam edecek. on dört zincir çekmiştik. on üç tane sık iğnemiz olmuş oldu. Bu şekilde bantımızı baş çevremize denk gelecek şekilde olana kadar örelim. Evet arkadaşlar, beremizin bantı bu şekilde ördük. Şöyle size ölçü bilgisi de vereyim. Bu şekilde altı santim. Şöyle ölçtüğümüzde de kırk altı santim. kırk altı santim. Bunu baş çevrenize ölçerek de <clears throat> yapabilirsiniz. Şimdi beremizi bu şekilde bantı birleştireceğiz. Şimdi önce ilk trabzan şeyden sık iğneden <clears throat> batıp şöyle kaydırmayla sıkıştırdık. Sonra bir tel ince bir katı bu taraftan, bir katı bu taraftan alıp kaydırıyoruz. Yine bir bu taraftan, bir bu taraftan alıp kaydırıyoruz. Bir bu taraftan, Bir bu taraftan kaydırdık. Bu şekilde sonuna kadar kaydırma tekniğiyle birleştirmemizi yapacağız. Evet, bu şekilde beremizin bantını birleştirdik. Şimdi üst kısma geçerken tığ numaramı değiştirip üçten üç yirmi beşe geçiyorum. üç zincirimizi çektik. Daha önce eldivende yaptığımız modelin aynını bir trabzan yaptık. Şimdi bakın şöyle düz ve çukur sıralarımız var. Bakın böyle biz bu e, düz çıkıntılı olan yerlere yapacağız modelimizi. Arada hiç zincir çekmiyoruz. Bir ikili trabzan, aynı yere tekrar ikili trabzan. Arada zincirimiz yok. Bir ikili trabzan, arada zincir çekmeden tekrar aynı yere ikili trabzan. Devam ediyoruz. İkili trabzan, ikinci ikili trabzanımız. Bakın şu tepe noktalarına bir, iki tane ikili trabzan çekerek aralarda hiç zincir çekmeden sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, sıra sonumuza geldik. Son ikili grubumuzu da yapıyoruz. Evet, şimdi ilk başladığımız yere ilk zincirimizin tepesine batıp kaydırıp iki zincir çekip bıraktık. Şimdi diğer ipimize geçeceğiz. <clears throat> Pardon. İlmeğimizi sıkıştıralım. Evet, ilmeğimizi sıkıştırdık. Şimdi herhangi bir şu ikili gruplarımız var ya yaptığımız, onların ortasına batıp kilitleyeceğiz. Kilitledik. üç tane zincir çektik. Yine aynı altta, alt sırada yaptığımız işlemin tekrarını yapacağız burada da. Her bu grubun arasına arada zincir çekmeden ikili trabzanlar yapacağız. Trabzanları yaparken de arada zincir çekmiyoruz. Bu ipimizi de kopartmadık. Yani hiç ip kopartmadan beremizi bitireceğiz. Tekrar göstereyim. İkinci trabzanı da yaptık. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, e, batik iple olan sıramızı örmeye devam ediyoruz. Şimdi şurayı da size göstermek istiyorum. Bakın bu bir alt sıradaki kopartmadan aldığımız ipimiz. Bu şekilde onu hiç ellemeden arkada bırakarak örmeye devam ediyoruz. Bittiği zaman çok şık, çok havalı bir bereye sahip olacağız arkadaşlar. Ve çok kolay. Yani örgüye yeni başlayan herkes yapabilir. Evet, sıramızı birleştirdik. Şimdi yine krem ipimize geçtik. Bakın neredeyim? Burada. Buraya batıp çıktık. bir, iki, üç zincir. üç zincirle başlıyoruz sıra başlarımızda arkadaşlar. Yine aynı şekilde beremizin bitirene kadar bu örgü modelini bir sıra batik iple, bir sıra krem ipimizle tekrar ederek öreceğiz.
İp kopartmadığımız için de çok muntazam duracak. Bu şekilde beremizin boyu oluşana kadar örmeye devam edelim. Yetişkin e, bayan berelerinde genelde yirmi yedi yirmi sekiz santim yeterli olacaktır. Bu bant uzunluğunu çıktığım zaman yirmi yirmi bir santim örmek kafi gelecek diye düşünüyorum. Gene bilgilerini sizinle paylaşacağım. Evet, beremizin boyu oluşana kadar bu sistemle beremizi örmeye devam edelim. Şapkamız istediğimiz uzunluğa gelene kadar ördük. Şimdi santim bilgisi de vereyim ben size. yirmi iki santim lastikten sonra örmüşüz. Yani lastikle birlikte yirmi sekiz santim oldu. Şimdi e, lastiğimizi üç yirmi beş ile e, üç milim tığla örmüştük. E, üst desene geçtiğimizde üç yirmi beşe geçmiştik. Şimdi gene tepe kısmında üç milim tığa geçeceğim. üç zincirimizi çektik. Şimdi bu sırada bütün trabzanlarımızın tepesine ikili trabzan yapacağız. Komple bu sıramızı trabzan yaparak örelim gelelim. Sıra sonumuza geldik. Son trabzanımızı da yapıp birleşip kilitledik. Şimdi burada trabzan yapmayı bırakıyoruz. Sık iğneye geçeceğiz. iki zincir çektim. Sıradaki trabzan tepesine battım. Şimdi eksiltmeye başlıyoruz artık beremizin tepe kısmını oluşturmak için. İpim tığımızı e, üstüne ip almadan ilk trabzana battık. İkinciye battık. Üçünü birden çekiyoruz. Takip eden trabzana bir sık iğne yapıyoruz.
Bir battık, iki battık, bir defa da çektik. Yani iki trabzanın tepesine batıp bir defa da çekiyoruz. Sonrasında bir tek trabzan yapıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Yani bir tek, bir çift. iki, bir trabzan. Bir, iki, üç ilmek var. Bir kere de çektik. Bir trabzan. Bir, iki, bir trabzan. Arkadaşlar, bereyle ilgili sormak istediğiniz soru olursa yorum bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Seve seve sorularınızı cevaplarım. Evet, bu sıramızı böyle bir tek, bir çift eksilterek gidelim. Sıra sonumuza geldik. Bir tek yapıp bağlıyoruz. Yine iki zincir. Bakın bu şekilde beremizin tepesi eksilmiş oluyor. Şimdi yine sık iğne ile devam edeceğiz. Şimdi bu sıramızda bir çift bir tek yapmıştık. Artık bu sırada hepsini çift alacağız arkadaşlar. Bakın böyle bir, iki, bir, iki, bir, iki. Burada biraz sıkı tutarsanız tığınızı, ipinizi delikli bir görünüm oluşmasın. bir, iki. Bu ilmekleri tamamen bitirene kadar, tepe noktası kapanana kadar iki iki ala ala bu ilmeklerimizi eksilteceğiz. Bu şekilde öre öre bakın tepe noktamız, örgümüzün, beremizin tepesi küçüldü. Yine bu delik tamamen bitene kadar ilmeklerin hepsini iki iki almaya devam edeceğiz sık iğne ile. Çok az kaldı zaten bakın.
Biraz burası zor oluyor örerken. Evet. Bakın tamamen tepe noktamız kapandı. İpimizi keselim. Alt kısmından şöyle tam orta noktasından içeri alalım. Buradan aralardan ipimizi hem gizleyelim hem sıkıştıralım ki yıkandıkça çıkmasın. Bu iplerimiz yüzde yirmi beş yün karışımlı olduğu için yıkarken de otuz derecenin üstünde yıkamamaya çalışalım. Evet. Bu şekilde gizledik. Bakın tepe noktamız bu şekilde oldu. Beremiz bitti. Şimdi şöyle de göstereyim. Bakın tepe noktamız. Evet, örecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bir de daha önce paylaştığım bir e, eldiven videom vardı. Bu şekilde örmüştüm. Aynı model. E, yalnız son sırada bir sıra sık iğne gitmiştim. Bunda iki sıra sık iğne gittim. Bu eldivenin yapım videosunda zaten videonun açıklama kısmına e, linkini koyacağım. Bunda şöyle bir değişiklik de yaptım. Baş parmak kısmını da biraz büyüttüm. Bakın daha farklı, biraz daha değişik bir model oldu. Böyle biraz değişiklik yaptık. Şimdi onu da nasıl yaptığımı göstereyim. İpimizi aldık, kilitledik.
Şurası baş parmağımızın olduğu kısım. En tepedeki boşluktan batıp bir sık iğne yaptık. Sonra hemen şu trabzanımızın olduğu yer var. Sıkıştıralım. Bir sık iğne yaptık. Bu ipimizi de alttan gizleyerek örüyoruz. Sonra şu boşluğumuza bir trabzan sık iğne yaptık. Sonra şu trabzanlarımızın bakın hepsine birer tane sık iğne örüyoruz. Şu trabzanımıza da bir tane sık örgü, sık iğne örüyoruz. Başladığımız noktaya bir tane daha yapıp kilitliyoruz. Şimdi burada iki tane zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda on bir tane sık iğnemiz oldu. Sıra sonunda kilitliyoruz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar bu şekilde sık iğneleri öreceğiz. Ben kaç sıra örmüşüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra örmüşüm. yedi sıra örelim. Evet, yedinci sıramızı da ördük. Başlangıç yerinden kilitledik. Eldivenimizin baş parmağı da bitti. Şöyle bunu içten böyle kaybedeceğiz bütün ipi. Şimdilik şöyle kalsın. Sonra ben kaybedeceğim onları. Evet. Şöyle bir eldivenimiz ve beremiz oldu. Çok şık, sıcacık, çok güzel bir takım ördük birlikte. Başka videolarda, başka örgü anlatımlarında buluşmak üzere. Şöyle bakın, bu tarafı da böyle. Hepinize sağlıklar, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.